Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar son oyuncu oynayacağız. Son oyuncunun UHC'sine güncelleme geldi, hatırlarsanız UHC random videosu çekmiştim ve o videoya güzel bir ilgi geldi. 15 like aldı. Bu videoya da 20 like gelirse bu serinin devamını yapacağız. Ama onu Craftrise'da çekmiştik. Bunu son oyuncuda çekiyorum. Sebebini şöyle söyleyeyim. Çünkü son oyuncuya güncelleme geldi ve dedim bu kadar ilgi var. Bari son oyuncuda da çekelim bir tane. Hem bu kadar da ilgi almış. Çekeyim dedim ben de. Çok da uyumlu oldu. Videom ilgi aldıktan sonra güncelleme geldi ama ben biraz geç çekiyorum herkesten. Normalde herkes daha erken çeker. Ben biraz geç çektim. Yani şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. <laughs> Biraz tamam. <clears throat> Şimdi tek başımayım. Sola girdim. Ne yap? Bu arada son oyuncunun kendine özel kılıçları var falan. Çok iyi. Sadece son oyuncuda bulabileceğiniz. Şimdi Craft Rise'da bu arada texture pack yaptım. Texture pack iyi ise yorumlara yazmayı unutmayın. İsterseniz texture pack siz de video çekebilirim. Ama yapraklar şu nota bloğuna benzetiyorum. Ben siz de benzetiyor musunuz? Emerald yani kalsın abi. Çimen. Çimenden bu. Aynı döngü. Kazmamızla bir deneyelim. Cheat. Sonra demir sandık kalsın abi. <clears throat> Bu ne? Ay koyamadım. Neyse ya, kum bir kırayım. Çiçek çıktı. Oo tamam, bu çiçek. Sarı çiçek lazım. Sarı çiçekten güzel şeyler çıkıyor. Bundan da bu çiçek çıkıyor. Şunları ben bir şey yapayım. Çiçeklerden güzel şeyler çıkıyor. Slime yani lazım olabilir bak. Lazım olabilir. Bir tanesinde savaşta falan bize lazım olabilir yukarıdan atlarken. O yüzden aldım. Yoksa çok da ihtiyacımız yok. Ne çıktı? Fırın. Alayım aslında bak. Lazım olabilir. De lazım. Ya kalsın, boşver. Biz bir madene inelim.
Ha, elma çıktı. Ha, toprak random veriyor, değil mi? Toprağın belirli bir şey yok. Ha, aynen toprağın yok. Çimenin var ama. Taştan taş çıkıyor ama farklı bir taş. Bu taşla kazma mazma yapamam. Aa, lan büyü masası çıkarıyor. Çok iyi abi. <laughs> Toplayalım. 5 tane büyü masası. Bu arada bu blok ne? Anlayamadım. Tuğla mı? Texture pack'te bazı blokları anlayamıyorum. Çünkü genelde hiç texture pack kullanmam. Default pack'i de daha çok severim. Ama texture pack nedense biraz hoşuma gitti. Biz bir çıkalım en iyisi. Ne kullanak? Ya bunu kullanmayacağım. Neyse bunu kullandık. <laughs> Emerald kullanıyordu be. Aa bak kılıç çıktı, tamam. Aa, Ender Pearl çıkmış. Şunu bir atalım. Heh, tamam, değişik bir şey oldu ama. Aa, bu neyden çıktı? Çekten 5 tane hemen balçıklarımızı alalım. Bu gerçekten işime yarar. Yani balçık değersiz değil. Senden ne? Oha! Lan! Titanyum bal koruma. Bu ne? Koruma kırılmazlık. Bu daha iyi. 3. Yani yok, aynılarmış. At o zaman şunu bir. Oh, bu arada son oyuncuda ilk defa şey oynuyorum. Şu an doğru düzgün bir şey. Verimlilik 4. Bu ne? Oha, ne adı? Buz perisi. Vay be. Çok iyiymiş. Şöyle ben biraz şurayı bir temizleyeyim, kazıyım. Şöyle. Lazım olanları alacağız. Geri kalanları boşaltacağız. Şimdi Ender Pearl gelmiyor. Bir stack yeter, tamam. Sonra ben şunları şimdilik giyeyim. Şunları bir atalım. Şunları da at. Şunları da. Şunu da, şunu da, şunu da. Şunu, şunu, şunu. Sonra şunu. Ah, heh, neyse. Şunu, şunu. Ve odun bulursam çok iyi olacak. Al. Aa, demiri bulduk, tamam.
Ama bana bir odun lazım. Bir odun çıksa fena olmaz. <clears throat> Aha. Çakıldan huni çıkıyor. Aa, kumu gördüm. Aa, bunlar, bu domuz çok iyi abi ya. Anne orada bir sürü domuz vardı. Ben niye geri geldim? Gelin buraya domuzlar. Bu arada titanyum seti de çok iyi oluyor. Şöyle hemen alayım ben bir eşyaları. Gel buraya. Daha güzel bir kılıç. Titanyumu alayım. Her türlü değil mi? Verimlilik aynen. Her türlü daha iyi oluyor. İpeksi dokunuş var. Aynen o kalsın. İpeksi dokunuş bize lazım olabilir. Hemen şunları bir atayım. Ateş koruması lazım olabilir ama boş ver. Ya boş ver. Ganimet. Bu baltamın yerini alabilirim. Ama ganimet şu anlık daha iyi. Onu attım, onu at. Ama bir kılıç çıksaydı güzel olabilirdi. Bu elimizdeki kılıçtan daha güzel bir kılıç. Ama kılıcımız her türlü çok güçlü. Ne keskinlik savun. Bu mu daha iyi acaba? Bilmem, kırılmazlık da var. Bence bu daha iyi şu anlık. Yeni çıkan. Bu arada bu ne? Darbe. Şirket yerine bir dursun. Tamam. Titanyum pantolonunu bir alalım. Değiştirsek mi? Koruma. Patlama koruması. Tamam, şu an üstümdeki dursun. Bu arada burada da domuz kaynıyor. Ayakkabıyı bir alabilirim. <laughs> Her şeyi aldım. Tamam, biz ok bulabilmeliyiz. Ok bulsak. 7 dakikamız var daha. 7 dakikada bayağı bir şey yapabilirim yani. 7 dakika uzun bir süre. Şunları ben bir toplayayım en son. Ne çıktı bana? Yani şunları bir atayım.
Bunlar şu anlık bizim için çöp. Alevden çehre. Ama alevden çehre var. Tamam, şunu da atalım. Sen mi gel? Ha, yandı. Et de çıktı mı? Şu anlık bize hiçbir yararı yok. Ben bir odun bulabilsem, tahta veya bunlardan bir şey yapamıyor. Odun sayılıyor ama nedir? Tuğlası aslında. Kılıca. Tamam artık kılıç. Bu arada bu kaç oluyor? 13 saldırı. Oha, çok iyi be. Kaç canlı oluyoruz? Bilmiyorum. Canımızın tam sayısı. Aha, ne çıktı? Güç koruma. Tamam, bizim örs de yaparız. Hiç sorun değil. Bir de ben bir odun bulsam her şeyi yapacağım. Her şey oduna bağlı. İşte istediğim kılıç çıktı sonunda. Şunları bir atalım. Abi. Çok güzel duruyor. Şöyle bir bakalım F5'ten. Of. Çok güzel. Ama kaç vuruyor? Bu 8 bu. Yani bunu her türlü almayacağım. Ama bunda güzel özellikleri olsaydı onu alırdım. Benim de kılıç şu anda daha iyi. O kılıcı istememin sebebi bir görmek istedim. Çünkü ilk defa oynuyorum şeyi. İşte uhc random. Randomizer uhc işte. İkisinden biri. Aha. Bizim kaskımız yoktu. Aldık kaskı. Vay be. Abi bizim ayakkabımız da mı yok? Gerçekten mi? Bilmiyordum ya. Topraktan hiçbir şekilde çıkmıyor bir ihtimalle. Random şeyler çıksa da. Kumu denemedim. Kumdan. Çiçek. Bu çiçeklerden ne çıkıyordu? Çiçeklerden güzel bir şey çıkıyordu ama şu an pek güzel gelmeyecek bize çünkü biz bayağı bir geliştik. Kemik mi?
Ha, altın aynen. Ama dur. Kemiği alsam mı? Köpek bulabilir miyiz? Pek yoktur bence. Neyse ben gittiğim yerleri biraz yeşillendirmek istiyorum. Çiçek koy. Lan bunlar niye böyle? Arkamdan gelen <laughs> yerler çiçek oluyor. Şöyle attım. Bir bu odunu deneyelim. Evet. Bizim baltamız yanımızda değil mi ya? Keşke yanıma alsaydım. Neyse. Ben bunu balta gücünde sandım. Çünkü savaş baltası adı. Yani normalde odunu da kırar diye. Orada biz Ladin odunu denemedik. Bu kaç vuruyor? Bu ganimet. Ben bu şeylerin domuzları falan niye bunu öldürmedim ki? Aynen, ganimet onun içinden daha fazla bir şeyler çıkabilir. Aynen. Aa, ama tek atmıyor. Ayakkabı çıkmadıysa şu anlık bir değeri. Ama iki vuruş ölüyor bunda da. Ayakkabı çıktı, şimdilik bir dursun. Ama titanyum buluruz. Bence. Şöyle direkt böyle vur. Aha. iki tane çıktı. Dur alayım ben. Keskinlik, savurma, ganimet. İşte böyle olmalı abi. İşte kılıç dediğim böyle olmalı. Yerine bakmadım bile. <laughs> Direkt attım. O kadar titanyum pantolon falan. O kadar titanyum şey de çıkardım ben. Ayakkabı galiba. Bir tane çıkarmıştım da almadım. O ne be? Şu ne? He, lapis. Bu arada acıktık. Ama yemeğimiz bayağı bir var. Altın elmamız yok ama. O yüzden ben altın avucumu boşuna harcadım az önce. Odun bulabilsem gerçekten çok güzel olacak. Aa, ben bunu şey sandım. Adı neydi? Öf ya, obsidyen. Craftrise'de çünkü her yerde elmas madenlerde falan. Her yer. Bu arada bu videoda dediğim gibi, videonun başında söylediğim gibi. Aa, odun çıktı. Odun çıktı, odun çıktı. Kır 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 kır. Meşe yaprağı mı? Meşe yaprağından çıkıyor. Tamam, bir tane daha bizim için. Aa, 50 saniyemiz kalmış. Hemen. Hemen abi.
7 tane etti, tamam. Sonra başka bu neydi? Güç koruma falan. At bunları. Şunu ben bir slotuma alayım. Şimdi şimdilik bir yemiyorum. At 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 at. Balta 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 lazım bana. Balta. Çıkmadı mı? Neyse, bana savaşta çok gerekmeyecek. Crafting table'ımı alacağım. Tamam, ışınlanıyoruz. Mantarı da bir deneyelim. Ne çıktığını. Ha, bal kabağı lan. Böyle düştüğümde öleceğim diye çok korkuyorum. Abi. Şu an setimiz falan full. Oha, çok değer ediyormuş. Baktım pantolon ne kadar ediyor. Ben ladin odununu denemedim. Merak ettim, şimdi bir deneyeyim çünkü iyi bir şey çıkabilir. Örs çıkıyor. Ve cam. Örsü de burada koyalım. Şu an gerekmiyor. Biraz da erkenden bulabilseydim koruma ve güç vardı. Onu basabilirdim. Keşke atmayaydım onu. Evet, titanyum sette biri. Aşağıda da biri var, yukarıda da. Etrafımı millet sardı. Direkt kapışmayacağım tabii ki de. Normal yemeğim yok mu hiç? Ekmek var, ekmek doyurur. Ama yiyemiyorum. Şimdi az önce buralarda isim vardı. İsimler yok. Lan şurada isim. Lan gözüm kör oldu. Göremiyorum isimleri. Bu ne lan? Çok korkuyorum. Şu an 12 kişi var oyunda. Kömürün yanında ekmek. Ekmek arası kömür. <laughs> Ne alaka? Ha, az önce buradaydık. Lan korktum be kırınca.
Savaş. Şu an 3 dakikalığına savaşabiliriz değil mi? PvP açık galiba. Sıfır öldürme. Çünkü aha. Okum yok ki. Okum olsa çok güzel şeyler yapacaktım. Şöyle abi öldürebilir miyim? Düştü. Hemen Gapple. Gapple yedim. Ama öldürebilirim. Full titanium set. Ama öldüm mü? Ya öldük. Öldük. <laughs> Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bay bay.